Kesin mi lan? Kesin mi? He? He kesin mi? Kesin mi?
Baltam var lan, uzak dur. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bok gibi giriş, evet, çünkü
Bok gibi giriş çünkü cam şurada.
eski kanalım aklıma geldi. <laughs>
Şşt, şşt. Oyun benimdi lan.
Aa, artık benim.
Oyun benim.
Siktir git lan.
Yürü ver. Yürü.
La oğlum her taraf yün lan.
Yürü ver.
Çocuk.
Arkadaşlar öyle çok güzel bir yere başladık. Plains var.
Abi. Yün al yün, şey yaparız.
Şu bir aynen bed.
Hayır lan. Şey yere sermelik böyle. Kilim yaparız, kilim, halı.
Ha, kilim yaparız, halı yaparız.
Halı aslında, ben kilim diyorum.
Ayak basıyor sonuçta. <laughs> Ağaç ağaç ağaç, çabuk ağaç.
Ağaç, sen ağaç kas, ben şu koyunları keseyim. Et çıksa daha iyi olurmuş.
Hadi ya. Biraz et topla, ölürüz sonra.
Et, inek var burada. İneğin amına koyayım.
Güzel. Tövbe tövbe. Önce sikiyor sonra etini yiyor.
<laughs> Yenmez bir daha o ya. Yemin ediyorum.
Tövbe estağfurullah ya. Dediği şeye bak abi.
Günah günah.
Günah mümin.
Acıkmaya başladım lan. Oyuna gireli daha 2 dakika oldu.
Çayır çimen geze geze.
<laughs> Savaşmak beni acıktırıyor.
<laughs> Herif iki kürek sallıyor acıkıyor ya.
Ne küre la, kılıç. Çiğ et var oğlum ya sen. Ay seni kurtaracağım oradan kuzucuk. Kurtardım.
Seni cennete yolluyorum kuzucuk. Oğlum bize altın lazım ya. Lucky Block yaparız.
Götünü. He.
Çok güzel şeyler var ya.
He, götünü ondan sonra kal bir şey içinde böyle hapiste.
Ama TRT de spawn edebiliyor. Geçen açtım da.
TNT gene en az olanı. En az iki.
Oğlum geçen bir tane kazdık, Rotten Flesh çıktı. Bir tane bir tane. Değer miydi yani? Ama bir tane de kazdık, şey çıktı. Örs falan çıktı.
Yok, bu hapis gibi bir şey içinde hapis oluyor. La gece oluyor.
He, yukarı bak yazıyor tabelada, bir bakıyorsun örs düşüyor böyle kafaya doğru. Merak etme, bir şey olmuyor.
O değil, gece oluyor şu an.
Oğlum geçenki gibi olmasın. <laughs>
Lucky Block'u neyle yapıyoruz ya?
Şurada bak orman var sol tarafta. Benim solumda gerçi. Jungle falan var. Jungle üstünde bence ev yapalım, ağaç ev. Nasıl fikir? Kötü fikir.
Yarram gibi.
Ben gitmek istemiyorum jungle'a.
Hep jungle jungle, içim daraldı ya.
Aynen. Plains olsun şöyle ormanlık böyle hafif. Neymiş bakayım? Forest güzel.
Kodumun oyunu.
Hadi ev yapalım be. Ben de bir pis dakika yakın odun var.
FPS düşüyor ya, çok az FPS alıyor.
Ben 42 40 öyle.
Ya ben de 44 oldu şimdi, 61 oldu. Arada hiç kasmıyor.
Aynen. Bazen böyle hafif kasıyor.
20'ye düşüyor. Ağzını kırasım geliyor.
Neyse gel buraya.
Ağaç kasıyorum ya.
Yeter bu kadar ya.
Merak etme, yaratıklar bana bir şey yapamaz.
Ne yapacağız? 5 6
Çünkü ben Bahadır. Evet. Sikimi yesin onlar.
5 6 7. Bu kadar işte ya.
Yaşasın TreeCapitor.
Trikapitatörle lan.
Türkçesi. Allah, acıktım, koşamıyorum ya. Oğlum bize taş lazım.
Acıktınız mı? Karnınız mı ağrıyor?
Öyleyse CamŞurdaKardeşi izleyin.
Aynen, escape tünel. Güzel. Güzel.
Escape tünel değil la bura, maden.
Ha, onu ben yapacaktım, doğru.
Taş lazım ya. 9 tane yok, 8 tane.
Doğru ro.
Yarrağımı yesen.
Geçen İspanya yaptığımız gibi yapacağım ben burayı. Dümdüz koridor, sağda gizli bir yer. Sığınak. Burada.
Geçen bir çektik onu, bok ettik yani. Görmeyin onu.
Yo, biz güzel diye da bu şerefsiz gitti. TNT falan atıp durdu.
Ondan sonra görünmezlik şey yaptım, içtim. Patlayıcı zarar iksirini yağdırdım bunlara.
Hiçbir şey olmadı.
Çünkü hayvan gibi zırhım vardı. İlk başlarda ama ne güzel vurdum seni.
İlk başlarda gitti beleşine bir silah çıktı. Evet, haklı. Sonra ebesini siktim onu. <laughs>
İlk başlarda korkuyordun benden.
Heriflerin en iyi silah vardı lan. Balına çıktı.
Ya. Ben hep götüm ballı gezerim.
<laughs> Gücü de sizin de ballı olsun istiyor musunuz? Öyleyse.
CamŞurdaKardeş izleyin.
Ya yapma şunu oğlum, ben başka şey diyecektim. Neyse.
Anyway.
Any last words?
Geçici bir ev olsun ya. Escape tünele gerek yok.
Tarla yapıyorum ben yarram buraya.
Yarram tarlayı dal götünü sok.
Ben kötü.
Bu çocuğun Türkçesi vallahi çok zayıf ya. Götüne sok diyorum, dön götünü diyor.
Yani.
Senin dil anlatımın kaç yeğen?
Seninkinden yüksek.
Kaç lan?
60.
Siktir. Nerede 60?
Performanstan.
Hadi. Benimki 51 lan orospu karı. <laughs> Vermemiş puan.
İyi yapmış. Helal. 60 yetiler kardeşler.
Oh be vallahi.
Kazmam kırıldı ya.
Kendini kullan.
Kazamıyorum.
Kendini kullan.
Kazılmıyor.
Senden hala kazmam var. Ananı sikeyim, evden düştüm. Ananı çok kötü açım la, şimdi öleceğim, yemin ediyorum öleceğim. Aha ağzımı açmaz olaydım, geberiyorum.
<laughs> Gel, bende elma var.
Ana bende et var. Şu an aldım.
Ne haber zombi kardeş?
Sokacağım ama yani.
Gel gel, ev bu tarafta.
Evdeyim lan yavşak.
Gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel beni biri. Nereye gidiyorsun gerizekalı?
Götoş.
Totoş ya. Gel kardeş şöyle. Gel. Gel öyle. Heh, kal orada.
The best Totoş of the year.
Totoş.
Turan.
Oh yeah.
Neyi seviyorum?
Plaketimi istiyorum.
Gavat dünyanın en iyi Totoş'u seçtim seni.
İşte ödülümü istiyorum. Plaketimi istiyorum.
Ödülün dön götünü vereyim ödülünü. Kafiyeli oldu lan, dön götünü vereyim ödülünü. <laughs>
Evet. Lan! Şerefsiz!
Götoş.
Totoş!
Orospu çocuğu.
Oğlum bize patates lazım.
Zombiden çıkar öldür.
Bende var patates. Fidan yakalım hadi.
Hadi fidan yapalım. Haşla la, ben haşlanmış seviyorum. Elma var, ben de elma pişireceğim.
<laughs> Ya hakikaten elma şekeri falan yok mu oyunda?
Ah koydum, pişirsen onu. Koydum ha, ananı sikeyim. La o ne öyle? Uf. Ben şey dolu, waypoint dolu sürekli. O. 20 tane waypoint var. 2 tanesi.
Lan o patates benimdi. Gavat.
Tamam. 18 tane ölüm noktası var.
Neyse. Silsene.
Siliyorum şu an.
Bu çocukta bir terslik var ya.
Kalmış önceki haritada haritadan kalmış. Gavat sen de benim etlerimi ver o zaman. PvP kapattın mı la?
Etler bende değil ki. Etler bende değil.
Kimde o zaman? Lan ben sana vuramıyorum.
Düğmeyle vurdum ben sana.
Ne alaka?
Evet, elimde düğme var.
Evet. Ben sana kılıçla vuruyorum ama olmuyor. Mal zombileri toplayacağım başımıza.
Vur. Şey açıkmış, ölümsüzlük açıkmış.
Tabi siktir.
Vur.
Zombileri toplayacağım mı başımıza?
Hakikaten ya. Birbirimize böyle hafif hafif vuralım da zombiler gelsin.
Siktir.
Ama düğmeyle falan vur. Kılıçla vurma.
Ben sana hafif bir hafif korumunla görürsün. Hafif bir koyacağım. Gel hafif koyacağım böyle. Olma koyayım. Allah Allah Allah.
Düğmeyle dövüyorum herif. Tamam lan dur.
Sokarım bunu ha götüne. Can kaç. Bakalım canı kaç.
4 kalp. Ben düğmeyle vuruyorum gavat.
Sokarsam götüne var ya. O zaman düzgün dur. Lan oğlum. Vallahi vuracağım ha şimdi. Kanıyor her tarafım. Birazdan kap.
Al tohum ye.
He siktir. Tom yenmiyor.
Güzel. Akıllanmışsın. Sopalarım seni lan.
Ananı sikim düştüm. Falakaya abi kurban olayım, falakaya yatırma beni.
Şöyle. Bu ne yaptın lan buraya? Oha be.
Ya zombiler girmesin diye yükselttim orayı.
De bayağı bir gitmişsin.
Oha bunu koyayım, şuraya bak.
Şu kadar yeter lan.
Kaç lan, geliyorlar. 20-30 tane, gitme lan gitme.
Bu mu yirmi? Sikerim la ben bunları. Gelin la buraya.
Ben de la.
Ha? Gelin la buraya. Allah. Abi vurmayın abi.
Maksat taşın canını bitirmek.
Ya ananı sikeyim.
Ne bağırıyorsun orospu?
Escape'cilerden girmiş bir tanesi şerefsiz.
Ben sana yapmayalım dedim.
Iron düştü. Iron düştü lan.
Düşebiliyor bazen.
Biliyorum.
Ha, döndü götünü gidiyor la. Bak dayak. Sikeceğim.
İlk kim öldü lan? Sen öldün. Ya sen.
Yarram. Ama en çok kim dayandı?
Şuraya set spawn çektim.
Ben dayandım.
Ölürsen buraya gelirsin bir daha.
Tamam.
Ben çapa yapayım. Çapa. Sessizlik oldu.
Evet.
Taş çapayla elmas çapanın farkı yok.
Ya oğlum sabah oldu, bu zombiler yanmıyor ya. Vallahi sinir oluyorum.
Yorumsuz.
Baksana adam he şimdi yanmaya başladılar. Merhaba, siz beni yakalayamazsınız. Yürüyerek kaçarım ben sizden. Ama koşacağım.
Oğlum bize altın lazım ya.
Götüne sok altını. Ne, nasıl yapılıyor lan?
Aç bak. Lan altın yapılmıyor ki, bulunuyor.
Hayır. Şey. O. Neydi Lucky?
Lucky Block mu?
He.
Bir demir koydu etrafına altın mı koydun, öyle bir şeyler yapıyordun ya.
Bakarız şimdi.
Cororororororo, güneş görmeyen tarla. Susuz tarla.
6 tane yok. 8 tane altın külçesi, bir tane de bırakıcı.
Ha evet doğru.
Şu pahalı lan.
Yok be. İçinden örs falan çıkarsa o. Elmas da çıkabiliyor.
Bırakıcıyı da evet, bırakıcı ucuzmuş.
Ucuzmuş pahalıymış amına koyayım sanki belli bir parası var.
Elmaslı tahta bir mi?
Evet.
Sikeyim o zaman o oyunu.
Ben ne yapacaktım? Cam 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 lazım oğlum bize. Cam lazım. Ben niye?
Ben yatak yapacağım.
Bak arazinin üstüne basıyorsun pezevenk.
Gavat kendini yapmışsın, bana yapmadın mı?
Al. Al. Ayakkabıyla giriyorsun içeri.
Sikik.
Terbiyesiz. Ahlaksız.
Ayakkabı yok ki lan ayağımda.
Aklıma bir fikir geldi.
Gavat.
Dur. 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 Desen çizeceğim buraya ben. Haç yaptım amına koyayım ya.
Sikerim lan belanı.
<laughs> Dur kapatalım.
Haç, haç böyle olma. Harbi haç olmuş ya.
Kapatalım şöyle atla da.
Koş üstüne öyle atla. Böyle kapatır aç.
Hadi mine'e inelim.
Sen takıl ya. Ben havuç pişireceğim.
Ya ben sen de arayacağım. Kum.
Pişmiyormuş.
Kum.
Fail.
Ben biçek ay biç demişim ya.
Bitch sensin lan.
<laughs> Ben şeye gidiyorum. Beaç. Beaç diyeyim bari doğru alışırsın.
Be aç. Be aç adam.
Sus be beaç adam.
17 tane beyaz yün var. Boya bul boya.
Aa, boya mı?
Ne boya?
Çöle gitmek lazım ya.
Ben buradan gül buluyorum da yeşil.
Ya onlar turuncu kırmızı sarı yaparsın.
Evet.
Çöle gitmek lazım.